Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Kara. Bugün size Temu videolarım çok sevilmesinin sebebinden dolayı artık ben 3. bölümünü çekiyorum. 1. bölüm de çok sevildi, 2. bölümü de sevildi ve artık 3. bölümü çekmeye karar verdik. Sağ olsun Temu uygulamasından alışverişlerimizi yapıyoruz ve sıkıntısız bu zamana kadar geldi. Ve kesinlikle ne montaj ne bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Ben kargoları sırf video çekilene kadar açmıyorum. Sizinle birlikte açıyorum. Eğer hasarlı gelirse de şansımıza, gelmezse de şansımıza. Benim sizden tek ricam videolarımı beğenip yorum yapıp aynı zamanda da henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Gelin arkadaşlar hep birlikte kargolarımızın açılışını yapalım. Bu sefer 2 ayın kargosu var. 3 ayrı ayrı kargo geldi. Hatta yan tarafta da bilgilerini vereceğim, fiyat bilgilerini. Gelin arkadaşlar kargo açılışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Temu'dan 3. bölümümüzü çekmeye niyetlendik ve 3. bölüme 3 ayrı kargo. 2 ayın kargosu var burada. Hem Mart'ın hem Nisan'ın kargoları var. Şimdi ne kadarlık ne ürünler sipariş verdim. Burada yan tarafta sizlere göstereceğim. İlk önce bir siparişim iki kargo ayrı kargoyla geldi. Birinde sadece bacak çantası gönderildi. Birinde depo üstü çanta ve full eldiven. Bir siparişimde 3 adet ürün söyledim. Onların toplamı 1547 lira tuttu. Sipariş verme tarihim 4 Mart'tı. 17 Mart'ta. Diğeri de 14 Mart'ta teslim oldu. Diğer siparişimde iki ayrı ürünüm var. Burada hediyeli, yani indirimli olması için iki ayrı ürünü seçiyorduk. Onun Temu karşılıyordu hediyeli. Sadece vergilerini bizden tahsil ediyorlar. Ürünlerin satış fiyatı 373 TL. 0 TL ödemişiz. Sadece bizden vergi almış bu iki siparişimden. 224 TL. O da sadece vergi bedeli arkadaşlar. Bir sonraki onu da ne zaman sipariş? Onu da 4 Mart'ta verdim. 17 Mart'ta teslim oldu. Dediğim gibi 5 ürün verdim. İkisini hediyeli geldi. 3'ünün parasını ödedim arkadaşlar. Şimdi 7 Nisan'da bir daha sipariş verdim. Bunu da çok sevdiğim Murat abi var bir tane kuryeci. Abi dedi, sen Temu'ya güvenip alışveriş ediyorsun. Benim adıma da alışveriş eder misin dedi. Onun da yarım parmak eldiven kullanıyor kuryelikte. Dedi ki benim adıma alışveriş edip ben senden neyse tutarı alırım abi dedi. Ona da 5 tane farklı yarım eldiven söyledim. 3 farklı kargo geldi. 3. bölüme özel böyle bir çekim yapalım dedik. Bu 5 eldivene de satış fiyatı 813 TL, 488 TL vergi, toplam 1300 TL para ödemişim. Yani toplam 2 ürünün siparişleri aşağı yukarı 3000 liraya tekabül ediyor. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi hep birlikte bu ürünlerimizi sırayla açıyorum. Bakın arkadaşlar, açmadan önce hemen şurada bir bakın. Eğer abone değilseniz bir abone olun, bir de beğenin. Eğer videolarımızı gerçekten seviyorsanız, severek izliyorsanız lütfen kanalıma abone olarak ve yorum yaparak en azından beğenerek bile destek olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi elime ilk önce bu geldi. Bakalım bunu açalım. Dediğim gibi arkadaşlar bak, hepsinin üstünde barkodları duruyor. Hiçbir şekilde açılmıyor. Sırf video çekilene kadar bekliyorum sizler için. Yavaş yavaş açıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ne sipariş verdiysem görselin aynısı geldi. Dediğim gibi açıklamalarını okuyarak alışveriş yapın veya yorum kısımlarına göz atın. Şu an açıyorum arkadaşlar. Açtım.
Bu kargomun içinde bacak çantası var arkadaşlar. Bu ayrı geldi demiştim zaten size. Çünkü satıcılar bazen farklı olabiliyor ama Türkiye'de satılanlardan daha farklı. Böyle üstü karbonlu. Aynı zamanda böyle girinti çıkıntıları var ve su geçirmez bir fermuar yapısı var. Ve içi de cepleri çok güzel. Ve burada terletmeyen kumaşı olması da ayrıca güzel. Hem belden hem de bacak kısmından kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde darbelerde de sert düşseniz de hiçbir şekilde zarar görmezsiniz. Bu şekilde güzel bir ürün. Bir tane burada telefon çıkışı yapmışlar. Hani kulaklıklı müzik dinlerse diye kuryeci arkadaşlar veya bisikletli. Burada güzel askı tokası da var. Beğendim. Güzel bir ürün. Bunda başka kargomuz yok zaten. Bir tane bundan çıktı. Her zamanki gibi bunu yan tarafa atıyoruz. Şimdi diğer kargoyu da açıyorum. Evet arkadaşlar. Burada yarım parmaklı eldivenlerimiz var. Dediğim gibi bu kargoda full yarım parmak eldiven vardı. Burada askeri kamuflajlı, korumalı, içi falan çok güzel, yazlık. Kuryeci arkadaş bu tarz eldivenleri çok sevdiği için abi dedi sen sipariş ver. Borcumuz neyse hallederiz dedi. Bu şekilde arkadaşlar korumalı motor setlerinizi sürüş esnasında kullanabileceğiniz güzel, şık, kalıbı da güzel. Tam oturuyor parmaklara. Sağ sol olmak üzere görseldeki gibi birebir geldi. Bunda da aynı şekilde bir tane daha var. Dedim arkadaş aldım, bir tane de kendime alayım dedim. Bir de bunun aynı şekilde siyahını söyledim. Bu haki yeşili. Bakın arkadaş bu da böyle siyah. Bu da yarım parmak eldiven. Güzel korumaları var, sert. Bu siyahın aynısından bir tane daha var arkadaşlar. Bir tane de burada. Bir de düz beyazsız bir siyahımız daha var. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi içi falan güzel, terletmiyor. Aynı zamanda korumalı olması da ayrıca güzel. Üzerinde bedenleri yazıyor. X large, large aldım. Large da olabilir, X large da olabilir diye. Hani dedim ki parmağını da fazla sıkmasın, rahatsız etmesin diye. Öyle düşündüm ve öyle aldım. Burada 5 tane eldiven söylemişim. 1, 2, 3, 4, 5 çift eldivenim de geldi arkadaşlar. Bunu da bu ön kısma koyuyorum. Başka bir şey yok. Bir tane daha son bir kargomuz daha var arkadaşlar. Bir diğer kargomda İlk bölümümde full face eldiven bir arkadaşın da hoşuna gitmişti. Abi dedi aynısından bir tane de bana söyler misin dedi. O da motor yeni aldı. Dedim ki tamam kardeşim, benden sana güzel bir yaz ayında güzel bir hediye olsun diye. Ona öyle bir düşündüm. Belki bundan sonraki Temu 4 bölümünün videolarını takipçilerimize hediye edebiliriz. İşte dediğim gibi takipçimiz ne kadar çok olursa bizim için o kadar iyi olur. Çünkü bu videoları çekerken çok keyif alarak çekiyoruz. Evet. Şimdi böyle ufak bir çanta var ama bu çantanın içinde yine güzel bir ürün bekliyor. Onu söyleyeyim. Şimdi abi bu çantaya ne sığabilir? Neler sığmaz ki? Bakalım ve açalım. Evet arkadaşlar. Çoğunuz tahmin edecek fitil seti. Hatta bununla ilgili video yaptım. Dedim ki hatta böyle inşaatçı eldiveni tarzı eliniz zarar görmesin diye. Adamlar düşünmüş. Bakın. Eliniz kaymasın diye içi şeyle. Aynı zamanda batırma aparatı ve burada törpüleme aparatı var. Bir de burada 5 tane de fitil gönderiyor. Ama en güzel yanı ne biliyor musunuz şu an? Şu çantaya cüzdan kadar çantayla göndermeleri çok güzel. En azından motosikletinizin altına koyduğunuzda veya aracınızın torpidosuna koysanız bile yer kaplamayacak. Ama şunu fark ettim. Yapıştırıcı göndermemişler. Bunun yapıştırıcısı da ben size söyleyeyim arkadaşlar. Hani okullarda böyle uhular var ya, sarı uhular. Gidin kırtasiyeden alın. Uhu sürdüğünüz zaman aynı işlevi görüyor arkadaşlar. Ekstra bir yapıştırıcısı yok. Bilginiz olsun. Böyle de yanında eliniz zarar görmesin diye fitilde falan kaydırmayan bir delikli bir eldivenle göndermişler arkadaşlar. Bu da çok hoşuma gitti. Güzel bir ürün. Evet. Bir tane daha bir bacak çantam var. Bu da Dainese markalı. Bu sert kapaklıydı. Bu birazcık daha sırt çantası gibi ama yine bel çantası. Belden ve bacaktan. Ama Dainese yazılı. Daha sportif. Daha cepleri büyük. Daha boyutu büyük. Kullanışlı bir çanta bu da. Bunu da buraya koyayım. Bir son kargom kaldı. Evet, şimdi bakıyorum. Hepsini açtık. Bunu da açtık. Başka bir şey kalmadı. Atalım bunu da buraya. Şimdi arkadaşlar bu genelde büyük CC motorlarda veya ufak CC motorlarda Givi'nin, şimdi bunlar imitasyon da olabilir ama olsun. Kaliteleri güzel en azından. Givi'nin depo üstü çantası arkadaşlar. Ben bunun motorum NC 750'yi aldım. Bunu da size göstereyim. Kullanışlı bir çanta. Buraya cep telefonunuzu yağmurlu havalarda kullanabilirsiniz. Cep sayısı sayesinde buraya ufak tefek bozuk paralarınızı, burada cebi sayesinde yağmur yağdığında brandası var arkadaşlar. Aynı zamanda da askı aparatları da bunun içinde. Bunlarla tokalarından dört köşe motorunuzu sarabiliyorsunuz. Burada tokaları sayesinde. Kullanışlı, uzun yollarda falan genellikle eşyalarınızı, bu tarz fitil setinizi, eldiveninizi, cüzdanınızı koyabileceğiniz çok güzel ürün arkadaşlar. Bunları aldık bu bölümde. Umarım sizin de ilginizi çekmiştir. Bacak çantası olsun. Daha çok eldiven ve bacak çantası aldık. Bir tane de fitil seti aldım. Dedim ki gözüme çarptı. Dedim ki Çinlilerin kullandığı nasıl diye. Baktım güzel. Bu takım tornavidalarını tuttuğumuz saplar gibi biraz kauçuk böyle güzel. Hem de pratik yani, yerde kaplamıyor. Böyle güzel. Cüzdan boyutunda güzel gelmiş. Bu çantalar da sağlam. Genel kalan her şey beklediğimden daha iyi geldi. Bak şu zamana kadar bölüm 3'ünü çektik. Ne resmi geldi ne bir şey geldi. Sadece 1500, 1450, 1400 civarı ürün alışverişlerinizde limitiniz odur arkadaşlar. Aynı zamanda da 5'ten fazla ürün sipariş veremiyorsunuz. Aynı üründen 5'ten fazla. Bu ticarete girdiği için zaten 30 euroyu da geçemediğimiz için 35 euroyu. Haliyle zaten istesek de 5'ten fazla alamıyoruz. 5 eldiven aldım. Bunlar bir 5 bir üründü. İkisi hediyeydi zaten fitil setiyle. Diğer kalan ikisini de eldiveni de geldi. Dediğim gibi 3. bölüme 3 ayrı kargo. Masayı donattık bu sefer harbiden. Güzel oldu. İçeriklerin devamı için aşağıdan abone olmayı, Aynı zamanda da beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ne kadar çok güzel yorumlar gelirse, ne kadar çok güzel beğeniler gelirse, özellikle yorum yapan, en güzel yorum yapan arkadaşımıza çok güzel bir Temu'dan aldığım, benim gönlümden kopan güzel bir hediye siz değerli takipçilerime vereceğim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bölüm 4'te görüşmek üzere. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle.
If you wanna feel the love, then level up.